Kimyasal tepkime türlerine geldik. Burada temel olarak 5 tane kimyasal tepkime türü göreceğiz. Bir tanesi de ekstradan anlatmak için konulan bir tepkime türü. Normalde müfredatımızda 5 tane tepkime türü var. İlk olarak bu 5'in dışındaki tepkime türümüz olan endotermik ve egzotermik tepkimeler. Çünkü tüm tepkimelere eşlik eder. Endotermik, endo iç demek, term sıcaklık demek, ısı alan sıcaklık alan anlamına gelir endotermik. Egzo ise dış demek, termde sıcaklık, dışarıya ısı veren anlamına gelir egzotermik tepkimeler. Enerji ürünler tarafındaysa sistem egzotermiktir, yani dışarıya ısı veriyordur. Egzotermik olan tepkimelerde ortamın sıcaklığında bir artış meydana gelir, sistemin sıcaklığı da artar. Enerji alınarak gerçekleşen tepkime okunun solunda ısı ya da enerji yazıyorsa bu tür tepkimeler ise endotermik tepkimelerdir. Bu tür tepkimeler kendi iç enerjisinden sıcaklığı kullanacağı için ve ortamdan alacağı için ortam ve kendi sistemi kendisi soğuyacaktır. Yani sıcaklık bu tepkimelerde azalacaktır diyeceğiz. Unutma, tüm tepkimelerde bir enerji değişimi mutlaka meydana gelir. Bu yüzden de endotermik ve egzotermik olması bir tepkimenin bizim için önemlidir. Böyle cümle şeylerde, öncüllerde veya işte bilgi basamağında bir kavramlar falan size verilirken bu endotermik, egzotermik kavramlar mutlaka karşımıza çıkar. Bunların da tanımı bu kadar basittir. Şimdi ikinci tepkime türümüz analiz tepkimesi. Analiz tepkimesi bir nevi analiz demek, ayrıştırmak demektir, parçalara bölmek demektir. Buradan da şunu anlayacaksın. Tek bir tane bileşik olacak sol tarafta. Bu bir tane bileşik iki ya da daha fazla bileşene parçalanacak. Biz bunlara analiz tepkimesi diyoruz. Bak mesela burada mavi ile mor bir bileşik oluşturmuş ve mavi mi dedim ben buna? Turkuaz gibi bir şey işte, neyse. İşte bu turkuazla mor rengi ya da mavi rengi ayrışması şeklinde gösteriyor. İşte potasyum klorat katısı ısıtıldığı zaman burada potasyum klorür katısı kalır ve burada açığa çıkan gaz şuradaki toplama kabında toplanabilir. İşte bu bir analiz tepkimesidir. Genellikle endotermik olurlar analiz tepkimeleri. Çünkü parçalanma için ısı ya da elektrik enerjisine ihtiyaçları var. Burada sodyum bikarbonat dediğimiz işte yemek sodası ısıtılırsa çamaşır sodası dediğimiz sodyum karbonata karbondioksit gazına ve su gazına parçalanıyor. İşte bir tane maddeden 3 tane ürün de oluşabiliyor. Önemli olan sol tarafta tek bir madde olduğu, sağ tarafta ise birden fazla madde olması gerektiğidir. İkinci tepkimemiz analiz tepkimesinin tersi olan sentez tepkimeleri. Bunlar ise birleşme tepkimeleri diyoruz. Analizin tersi, yani iki ya daha fazla maddenin tek bir tane ürün vermek üzere birleştiği tepkimelere sentez tepkimeleri diyoruz. Bunlar için genel bir şeyimiz yok. Endotermik ya da egzotermik olabiliyorlar. Çoğu zaman egzotermik olmalarını bekliyoruz, ayrı konu ama endotermik olan örnekleri de çoktur ama onu söyleyeyim. Mesela hidrojenle iyotun bir araya gelip hidrojen iyodür oluşturması, işte iki tane maddeden tek bir madde sentezlenmiş, ısı açığa çıkmış, egzotermik. Kalsiyum oksidin karbondioksit birleşmesiyle kalsiyum karbonat gazı ısıtılır oluşurken ısı açığa çıkıyor. Ama mesela azotun yanması, azot gazı yandığında azot monoksit oluşuyor. Yine bir sentez tepkimesidir bu. Ama bu tepkimenin endotermik olduğunu görüyoruz. İşte burada mesela sodyum gazı klorür gazları var. Bunlar bir araya gelip sodyum klorürü oluşturuyor. En nihayetinde yemek tuzunu oluşturuyor ve bu bir sentez tepkimesi olarak karşımıza çıkıyor. Sentez tepkimelerin türleri, oluşan şey mutlaka bileşik olacak. Bak dikkat et, bileşik oluşmak zorunda. Ancak bileşik iki elementten, bir element bir bileşikten, iki bileşikten de oluşabilir. Bunların örnekleri var işte iki elementten bir bileşik oluşumu. Biri bileşik, diğeri element olursa da yine bir örneği var. Ya da ikisi de bileşik olursa da yine sentez tepkimesi olabiliyor. Sonuçta oluşacak olan şey mutlaka bir tane bileşik oluşmak zorunda. Ama neyden oluştuğunun çok fazla bir önemi yok. Yanma tepkimelere gelirsek, yanma tepkimelerde yanabilen bir maddeye ihtiyacımız var. Yani en yüksek yükseltgen basamağına ulaşmamış bir ametalin bileşiği olması gerekiyor veya bir metalin bileşiği. Yakıcı madde dediğimiz oksijen unsuru olacak burada. Yani yanıcı madde. Sacayağımız 3 tane. Yakıcı madde olarak oksijen ve mutlaka tutuşma sıcaklığı gerekecek. Yani ortamda bu üçü olmazsa yanma olayı meydana gelmeyecektir. Tutuşma sıcaklığı olmadan, yani tepkime başlatılmadan tepkime kendinden devam etmeyecektir. Yanma tepkimelerini ikiye ayırırız biz. Hızlı ve yavaş yanma olarak. Hızlı yanmalara alevli yanma deriz. Işıklı alevli yanmadır. Yavaş yanmalarsa alevsiz ve ışıksız gerçekleşir. Yavaş yanmaların en önemli örnekleri işte metallerin okside olması, paslanması, bakırın mesela yeşil renge boyanması gibi düşünebilirsin. Yeşilimsi bir renk alması. Ama birçok yanmada hızlıdır. İşte kağıdın yanması, odunun yanması, fosil yakıtların yanması gibi. Zaten ya çok hızlı olur ya çok yavaş olur bu tür tepkimeler. Enerji akışına bakarsak azot gazının yanması hariç diğerleri egzotermiktir. Yanma olayları sırasında dışarıya enerji verilir. Azotun yanması, bak sadece azot gazının yanması ama ısı gerektiren bir olaydır. Bu tepkime önemli. Endotermiktir bu tepkime. Bunun dışındaki tepkimelerin hepsinde ısı sağ tarafta yer alır ve yanma olayları sırasında azot hariç ortam ısınır, sistem ısınır. Şimdi yapısında karbon, hidrojen, karbon, hidrojen, oksijen içeren organik bileşikler yandığındaysa karbondioksit ve su mutlaka oluşur. Bu tepkimeler çok fazla karşımıza çıkacak kimyasal hesaplamalarda. Hatta bunun da pratik demeyeyim de artık kullana kullana öğreniyoruz. Karbon sayısı kadar karbondioksit çıkıyor. Çünkü karbondioksit karbon bir tane. Elimizdeki bileşikte kaç karbon varsa karbondioksitin katsayısı o kadar oluyor.
Ve hidrojenin yarısı kadar, yani 6 hidrojen yarısı kadar 3 mol su açığa çıkıyor. Neden yarısı kadar? Çünkü H2O, suda 2 tane hidrojen var. Elimizdeki hidrojeni 2'ye bölüp katsayıyı öyle buluyoruz. O yüzden böyle bir pratik kullanımda söz konusu. Hani hemen karbondioksit ve suyun katsayılarını belirleyebiliyoruz. Oksijen için kontrol şart. Mesela burada 4 oksijen, 3 oksijen, 7 oksijen var sağda. Solda şunun yapısında oksijen yoksa o zaman oksijenin başına 7 bölü 2 yazmamız gerekecek. Unutmuyorsun yine en küçük tam sayıyla denkleştir derse hepsini 2 ile çarparsak katsayısı 2, 7, 4 ve 6 şeklinde karşımıza çıkacaktır bu tepkime için. Yandığı zaman enerji veren maddelere yakıt ismini veriyoruz. Yakıtların burada verimliliği tartışılır. Verimlilik olarak bakarsak eğer depolamak gibi bir imkanımız, yani depolama sorunumuz yoksa aslında en iyi yakıt burada hidrojendir. Çünkü yandığı zaman hakikaten fazla enerji veriyor ama hidrojen depolamak sıkıntılı. Mesela hafif bir yakıt. Ama şeye bakarsak depolamak sıkıntılıysa o zaman burada şeye bakmak lazım. Hani bir molünün ya da bir molün demeyeyim de hani kütlesel verdiği enerji birimine bakmak lazım. O yüzden eşit miktarlarına baktığımızda, yani burada miktar olarak neyi kastediyorum? Eşit moller ya da eşit kütleler. Ya mole bakacağız ya kütleye bakacağız. Bir şey eşleyeceğiz. Ona göre baktığımızda bize ne kadar fazla enerji veriyorsa yandığında o yakıt o kadar verimli bir yakıttır ya da en iyi yakıttır diyebiliyoruz. Mesela şekere bakarsak glikoz molekülü yandığında bize ciddi anlamda enerji veriyor ki biz o yüzden vücudumuzda glikozu oksijenli solunumda yakarak ondan enerji elde ediyoruz. Burada bir başka daha bir şey söyleyeceğiz. Nedir o? Yangın söndürücü mantığı. Yangın söndürücü mantığı nedir dersek, bir defa yangın söndürücüde kullanmamız gereken gazın ya da maddenin yanmaması lazım. Yani en yüksek yükseltgen basamağına ulaşmış olması gerekiyor. Bunun yanı sıra havadan ağır olması lazım. Yoğunluğun havadan büyük olması lazım ki ateşin üzerine örtebilsin. Bu tür maddelerde yangın söndürücü olarak kullanılır. Yanan bölgeyle püskürtüldüğü zaman onun oksijenle olan temasını da kesmesi gerekir. Buradan beklediğimiz şey bu. Yangın söndürücülerden de beklediğimiz bu. Bir önemli özelliği de şu aslında, yanıcı olmamalı, tamam onlar güzel örtecek ama ucuz ve kolay bulunabilir olması da oldukça aranan kriterlerden bir tanesidir. Suyun bu anlamda çok sıkça yangın söndürücü olarak kullanılmasının sebebi odur. Ucuzdur, kolay bulunabilir. Bu anlamda yangını da etkin şekilde söndürür ama tabii her yangına uygulanmaz. Yani mesela bir yağın yanması veya bir elektrik kontağında elektrik kablolarının birbirine tutuşmasıyla çıkan yangında su kullanılması sakıncalı olur. O yüzden her şeyde suyla söndürülmez ama çoğu yangında suyla müdahale edebiliyoruz haliyle. Evet, burada dedik ya hani yangın söndürücünün olması için Tepkimelere baktığımızda da bunları görebiliyor olmamız lazım. İşte yanıcı olmaması lazım. Mesela bakıyorum X maddesi oksijene tepkime verebiliyorsa hala demek ki bu yangın söndürücü olarak kullanılamaz. X maddesi çünkü yanıcı. Ya da Y maddesine bakıyorum tepkime vermiyor, güzel, ama havanın yoğunluğundan düşükse yangını söndüremez. Yangını örtmesi lazım. Z maddesine bakıyorum yine oksijene tepkime yok ama aynı zamanda yoğunluğu da havadan büyükse o zaman ben Z'yi yangın söndürücü olarak kullanabilirim. Burada asal dediğimiz bir kelime karşımıza çıkabilir. Yani yanmaya karşı asal demek yanıcı olmamak anlamına gelir. Yanma tepkimesi vermeyecek anlamına gelecektir. Beşinci tepkime türümüze gelirsek çözünme ve çökelme tepkimeleri. Bu tür tepkimelerde de aslında suda iyi çözünebilen, iyi çözünmüş olan ve katyon ve anyondan oluşan bir işte tuz çözeltisi düşün. İki tane tuz çözeltisi. Bunları karıştırdığımızda suda az çözünebilen bir başka tuzun oluşup çökmesi tepkimesidir. Çözünme çökelme tepkimeleri. Mesela sodyum klorür katısı suda iyi çözünür. Sodyum iyonuyla klorür anyonuna ayrışır. Benzer şekilde gümüş nitrat katısı da suda çok çok iyi çözünür. Nitratın tuzları. Gümüş iyonuyla nitrat anyonu oluşturur. Ama biz bu ikisini ayrı ayrı kaplarda alıp bir kaba boşalttığımızda burada gümüş katyonuyla klorür anyonu bir araya gelip zıt yüklü iyonlar, bir de bunlar çok hızlı gerçekleşir tepkime. Bir araya gelip çöker ve suda çok çok az çözünen bir gümüş klorür katısı oluşturur. Zaten biz bu tepkimeleri şöyle anlarız. Tepkime çok uzun olur. Suda, suda, katı, suda şeklinde yazılır. Bir tane katın oluştuğu tepkimeleri işte biz bu tür sulu çözeltilerle beraber çözünme çökelme tepkimeleri diyoruz. Çünkü çözünme sulu çözelti içinde var. Çökelme ise yine burada katı olarak görünüyor. Olayın net iyon denklemine bakarsak, yani tepkimenin gerçekleştiği, çökelmenin olduğu tepkimeye bakarsak gümüş katyon ile klorür anyonlarının bir araya gelip gümüş klorür oluşturması olayın net iyon denklemi olarak karşımıza gelir. Burada nitrat ve sodyum iyonları ise seyirci iyonlar olarak karşımıza gelir. Neden? Çünkü sodyum ve nitrat çökelmeye katılmıyor. Sulu çözelti halinde. O yüzden biz bunlara seyirci iyonlar diyoruz ama gümüş klorür çökeldiği için biz bunu hatta çökelek diyoruz. Çökelek dediğimiz mantık bu. Oluşumu yine net iyon tepkimesiyle karşımıza geliyor. Bunun uygulama örneklerine bakarsak işte çaydanlıklardaki kirecin oluşması, mağaralardaki sarkıtların, dikitlerin, sütunların oluşması, Pamukkale'de travertenlerin oluşması bu tür işte çözünme çökelme tepkimelerinin doğal olarak karşımıza çıkan tarafları. Yapay olarak da işte ütülerde, çaydanlıklarda kireç oluşumu yine bunu bizim yapay olarak da elle <clears throat> elde ettiğimiz çökelme tepkimelerinin bir örneği olarak karşımıza geliyor.
Altıncı ve son tepkime türümüze geldiğimizde nötrleşme tepkimeleri. Bunlarsa asit ve bazların karıştırıldığında asitten gelen hidrojen artı iyonuyla bazdan gelen hidroksit iyonlarının bir araya gelip suyu oluşturduğu tepkimeleri biz nötrleşme tepkimesi diyoruz. Niye nötrleşme? Çünkü asitten gelen hidrojen artı 1 yüklü, bazdan gelen OH eksi 1 yüklü. Bunlar bir araya geldiği zaman nötr olan suyu oluşturması tepkimesidir. Yüksüz olan suyun oluşumu tepkimesidir. O yüzden nötrleşme tepkimesi olarak ya da nötralleşme tepkimesi olarak bilinirler. Tüm nötrleşme tepkimeleri egzotermiktir. Bunu unutma lütfen. Bu önemli. Hepsinin sonucunda bir ısı açığa çıkar ve tüm nötrleşme tepkimelerinde mutlaka tuz oluşmak, tüm asit baz tepkimelerinde mutlaka tuz oluşmak zorunda. Nötrleşme tepkimesi diyebiliyorsak eğer tepkimeye mutlaka suda oluşmuş olması gerekecek. Yani ortamda bir asitle bir bazın tepkimesinden su varsa, sulu ortamda gerçekleşiyorsa çözelti ortamda biz bu tür tepkimelere nötrleşme tepkimeleri ismini veriyoruz. Örnek olarak sodyum hidroksit hidroklorik asidin tepkimesine baktığımızda sulu çözeltide görüyorsun işte sarı, mor, yeşil, mavi bir araya gelmiş. Bak ne olmuş? Sarı şu H artı iyonu, şu da OH eksi iyonu. Bak H artı ile OH eksi iyonu bir araya gelip ne oluşturdu? Suyu oluşturdu. Tuz da yeşille mor arasında oluştu. Bazdan gelen katyonla asitten gelen anyon bir araya gelip tuzu oluşturuyor. Burada tabi pH skalasını biliyorsun ortaokuldan beri. 7'den küçük olan bölge asit, 7'den büyük olan bölge baz ama ikisi de kuvvetliyse nötr ortamdaki pH değeri 7 olarak ölçülüyor. Olaya ilişkin net iyon denklemi yine çözünme çökelmede olduğu gibi suyun oluştuğu tepkimedir burada. Asitten gelen H artı ile bazdan gelen OH eksi bir araya gelerek suyu oluşturur. Biz bu tür tepkimeleri işte nötrleşme tepkimeleri diyoruz. Ama burada bir kavram yanılgımız var. Tüm asit baz tepkimelerini nötrleşme tepkimeleri olarak algılamaman gerekir. Burada nötrleşme tepkimesi olabilmesi için sulu çözelti ortamında olması lazım. Mesela amonyak gaz fazında, hidrojen klorür gaz fazında olursa bunlar bir araya geldiği zaman amonyum klorür tuzu oluşur ama bu katı fazladır. Ve su yok. Su oluşmadığı için biz buna sadece asit baz tepkimesi deriz. Ama aynı tepkime sulu çözeltili olursa, suda olursa biz burada suyu görmüyoruz belki oluşan tepkime denkleminde ben artı H2O'yu görmüyorum ama ben şunu biliyorum ki sulu çözelti ortamda amonyaktan gelen OH eksi iyonu var. Hidroklorik asitten gelen H artı iyonu var ve bunlar bir araya gelerek sulu çözelti ortamında nötr suyu oluşturacaktır. O yüzden bu tür tepkimeleri biz nötrleşme tepkimeleri deriz. Suyu görmesek bile. Buraya dikkat et lütfen. Yani amonyak çok fazla karşımıza çıkacak burada. Amonyak gaz fazındaysa, yanındaki de gaz fazındaysa nötrleşme tepkimesi değil. Ama amonyak sulu çözelti ise veya amonyak gaz olup diğeri de suda olursa bile, yani bir tanesinin suda olması yeterli. O zaman tepkime nötrleşme tepkimesi ismini alacaktır.
Şimdi 10. öğrenme alanımız var. Burada örneklere bir bakacağız. Neler yazabiliyoruz? Tabii bir tepkime tek bir tepkime türüne ait olmak zorunda değil. Mesela bu tepkimeye baktığımda bu tepkime için bir defa ısı solda olduğu için endotermik tepkime diyebilirim. Değil mi? Tepkime türü olarak ilk gördüğümüz tepkime buydu. Sonra iki madde birleşip tek bir madde oluştuğu için sentez tepkimesi diyebilirim. Veya oksijen tepkimeye girdiği için ben bu tepkimeye yanma tepkimesi ismini verebilirim. 3 tane ismi var. Şuraya baktığımda suda, suda, katı suda çözünme çökelme diyebiliyorum. Çözünme, çökelme. Hocam buraya ikinci bir başlık atmışlar. Peki bu ne olabilir? Bu tür tepkimeler, asit baz tepkimelerinde de bunu söyleyebiliyoruz. Çözünme çökelmedir. Anyon ve katyonların ikili olarak karşılıklı yer değiştirmesi de mümkün oluyor. Onu söylemeyi unuttum konuyu anlatırken. Yani burada kurşun 2 artı iyonuyla iyodür eksi iyonları bak yer değiştirmiş, gördün mü? Potasyum iyonları. Potasyumla kurşun yer değiştiriyor. Kurşun bunun yanına geçiyor. Kurşun nitrat oluşuyor. Potasyum nitrat oluşuyor. Kurşun bu tarafa geçerek kurşun 2 iyodürü oluşturuyor. O yüzden biz buna yer değiştirme ya da ikili yer değiştirme tepkimesi ismini de verebiliriz. Üçüncü tepkime türümüze bakarsak biz burada ısıyı sağda görüyoruz. O zaman biz bu tepkimelere egzotermik tepkime diyebiliriz. Bir asitle bir baz tepkimeye gibi tuz ve su oluşmuş. O zaman nötrleşme tepkimeleri ismini verebiliriz. Veya yine yer değiştirme, yani ikili yer değiştirme tepkimesi ismini de verebiliriz. Devam edelim. Bir dördüncü örneğe bakarsak burada ısı almış. Isı almışsa yine buna ben endotermik ismini verebilirim. Veya ne diyebilirim? Bir tane maddeden iki tane madde oluştuğu için analiz ismini verebilirim. Analiz tepkimesi ismi olabilir. Beşinci tepkimeye bakarsak yine ısı sağ tarafta, egzotermik tepkime diyebilirim buna. Başka ne diyebilirim? Burada azotla hidrojen bir araya gelmiş, tek bir madde oluşmuş. O zaman bu bir aynı zamanda sentez tepkimesi olarak da karşımıza çıkabilir. 11. öğrenme alanına gelirsek net iyon denklemleri ve seyirci iyonları belirleyiniz demiş. Şimdi A şıkkına bakıyorum. Suda, suda, katı suda. Burada net iyon tepkimesine bakarsak katının oluştuğu tepkime, yani ne o? Alüminyum 3 artıyla 3 tane hidroksitin bir araya gelip alüminyum hidroksiti oluşturduğu tepkime burada bizim net iyon tepkimesi olarak karşımıza gelir. Yani şurası alüminyum hidroksit. Seyirci iyonlara bakarsak sodyum ve nitrat iyonları, sodyum artıyla nitrat eksi iyonları seyirci iyon olarak karşımıza geliyor. İkinci tepkimeye baktığımızda yine kurşun bakır 2 iyodür tuzu oluşmuş. O zaman oraya bakır 2 artıyla bakır 1 artı pardon. Bakır 1 artıyla iyodür 1 eksi bir araya gelerek kurşun 1 iyodür tuzunu oluşturduğu tepkime net iyon tepkimesi.
Seyirci iyonlara bakarsak potasyum artıyla nitrat eksi iyonları seyirci iyon olarak karşımıza geliyor. C seçeneğine geldiğimizde asit baz tepkimesinde net iyon tepkimesi suyun oluştuğu tepkime olmalı. Dolayısıyla H artı ile OH eksinin bir araya gelip suyu oluşturduğu tepkime net iyon tepkimesi. Seyirci iyonlarımız ise potasyum artı iyonuyla sülfat 2 eksi iyonu seyirci iyon olarak karşımıza gelir. Çünkü bunlar tepkimeye katılmamış olan iyonlardır. 12. soruya geldiğimizde birinci ve ikinci çözeltiler karıştığında 3. kaptaki durum oluşuyor denilmiş. Ne olmuş? Kurşun nitrat, kurşun 2 nitrat, bakır kromat, aman ben bugün niye okuyamıyorum? Bakır kromat değil bu, potasyum kromat tuzu var. Ve sonuçta potasyum nitrat sulu çözeltisi çökelek var. Çökelek ne? Burada olmayan iyonlar ne? Kurşunla kromat iyonu değil mi? O zaman şöyle diyelim. Kurşun, bir dakika. Kurşun 2 artıyla kromat 2 eksi. Çaprazlarsak o zaman tuzumuzun formülü PbCrO4 şeklinde karşımıza gelir ve bu katı halinde çökmüştür. Çökelme tepkimesi meydana gelmiştir. Potasyum nitrat seyirci iyon olarak bulunur. Oluşan çökeleğin formülü kurşun 2 kromat şeklindedir. Verilenlerin tümü burada doğru olmuş olur. Son sorumuza geldiğimizde burada civa 2 oksit katısı ısıtılıyor. Civa 2 oksit katısını ısıttığımızda oksijen gazına ayrışmış. O zaman civa sıvısı da oluşuyor demektir burada. Dolayısıyla burada bir analiz tepkimesi gerçekleşmiştir. Ve ısıtıldığı için, ısı aldığı için endotermik tepkime sonucuna da ulaşabiliriz. Buradaki deney düzeneğinden ve çıkan gazdan dolayı şöyle, peki tepkimeyi nasıl bileceğiz? Civa oksit katı ya. Ben burada ne biliyorum? Oksijen gazı oluşuyor. Oksijen gazı oluşuyorsa o zaman ben buraya 1 bölü 2 dersem oksijen eşitlerim. Peki ne kaldı? Civa kaldı. O zaman civa da oda koşullarında sıvı halde olduğunu biliyorum. Bu şekilde tepkime denklemini de ortaya çıkartabiliyoruz. Evet, bu soruyla birlikte kimyasal tepkime türlerini bitirmiş oluyoruz. Şimdi sırada bunlarla ilgili kavrama ve pekiştirme testlerimiz var. O kısımda tekrar görüşmek üzere.